Merhabalar, herkese kolay gelsin.
Merhabalar, kolay gelsin.
Bugün bir ürün inceleme içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Daha önce de benzerlerini yapmıştık. Piyasaya yeni çıkmış ürünleri, kaynak sektörünün paydaşlarına faydalı olabilecek ürünleri, kaynak makinesi, teltoz, bunları burada nacizane inceleyip farklı kaynak ustalarımızla birlikte nacizane yorumlarımızı iletmeye çalışıyoruz sizlere. Bugün de Magmaweld'in piyasaya yeni çıkardığı bir kaynak makinesi Monotig 220ip AC/DC, hem alternatif akım hem doğru akımda kaynak yapabilen bir yeni nesil kaynak makinesini birlikte inceleyeceğiz. İsa Usta, senin buna benzer makinelerle tecrüben var mı?
Evet, yaklaşık bir 14 sene oluyor, 14 sene.
14 sene hem alternatif akım hem doğru akım.
Evet.
Sen zaten daha ziyade alüminyum ve titanyumda çalıştığın için benzer makinelerle kaynak yapmışsındır.
Evet. AC/DC çok kullandık. Her firmada vardı hemen hemen.
Her firmadan farklı makineleri de kullanmışsındır.
Evet, birçok marka.
Birçok markayı kullandın. Şimdi bu makineyi de birlikte inceleyeceğiz. Tabii AC/DC deyince aklımıza ilk gelen şey hem alüminyumda hem paslanmaz çelikte hem de karbon çeliklerinde endüstriyel alanda kaynak yapabilmesi farklı segmentlerde. Şimdi makinenin yakın planda hem torcunu hem teknik özelliklerini, dış kasasını birlikte inceleyeceğiz. Daha sonra da İsa Usta ile birlikte birkaç kaynak yapacağız. 1 milim alüminyum ve paslanmaz üzerinde.
Tabii ki de.
Orada da yorumlarımızı ileteceğiz. Başlayalım İsa Usta.
Başlayalım.
Hadi yakın planda başlayalım. Şimdi öncelikle belirtmek gerekirse makinemizi arkadan bir açalım. İçindeki komponentler dahil %100 yerli malı bir makine. Bir kere bunu öncelikle söylemekte, duymakta gurur verici.
Evet, fayda var.
Tabi bunun getirdiği birinci avantaj makinenin yedek parçalarının, servis desteğinin daha fazla olması, daha hızlı olması yabancı rakiplerine göre. Şimdi bunu cebe koyarsak makinemiz 3 amperle 220 amper arasında tig kaynağı yapabiliyor. 180 ampere kadar 4 türlü elektrot performansı var. İsa, öncelikle bize bir torçtan bahseder misin? Senin yorumlarını almak istiyorum ben orada.
Torcun kullanımı, tutuşu bir kere güzel, hoş. 200 ampere yakın kaynak yaptık. Sadece ılık bir ısıya ulaştı. Çok, evet, uzun metrajlı kaynak yaptık.
Uzun metrajlı kaynağı.
Yani arka arkaya 4 gün içinde uzun saatler yaptık. Bir ısınma olmadı. Tutuşu güzel. Tetik kontrol switch'i güzel. En önemli şeylerden bir tanesi torcun esnek olması. Yani yaklaşık 1 metreye kadar esnek, hatta gerisi de aynı şekil esnek torçların, gördüğünüz gibi. Bu güzel bir avantaj çünkü kola mola sardığınız zaman sizi hiç rahatsız etmiyor. Bıraktığınız zaman sanki yokmuş gibi.
Torç geçer not aldı yani senden.
Evet tabii güzel güzel bir torç yani.
Peki.
Kullanımı güzel torç.
Tamam, devam edelim şimdi. Evet, şimdi makinenin özelliklerini menüsünde inceleyerek Gözden geçirmeye devam edelim. Şimdi öncelikle burada aşina olduğumuz bir panel var. İniş çıkış rampası, kaynak parametrelerini ayarladığımız ön gazı, son gazı, kalkış amperimizi, frekansı ayarladığımız bir grafik var. Gayet basit bir şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki ibareleri de buradaki dijital ekrandan görebiliyorsunuz. Zaten bu rampanın ne olduğunu ve ne işe yaradığını detaylı olarak önceki videolarımızda bahsetmiştik. Onları inceleyebilirsiniz. Devam etmek gerekirse makinenin 4 tane ana modu var. Bu modlara geçmeden önce şunu hatırlatalım. Makine TIG kaynağında %20 verimde 220 amperde çalışıyor. Bu rakipleriyle kıyaslandığında işte fena değil ama biz burada makineyle uzun uzun vakit geçirirken bir taraftan da denedik. Açıkçası bizim aldığımız sonuç %40'larda 220 amperdi. Biz bu sonucu gördük. Tabii ortam sıcaklığına göre, şartlara göre daha fazlası daha azı alınabilir. Biz sadece kendi tecrübemizi de burada sizinle paylaşalım istedik. Devam etmek gerekirse burada elektrot modu. Aşina olduğumuz bir mod. Elektrot modunda başka hangi sekmeler bizi ilgilendiriyor? Buradan ampere ayarlıyoruz. 180 ampere kadar çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradaki tetik modundan tetik modunu değil bastığımız zaman burada zaten ibare olarak belirleyeceğiz. Hot start ve Arc force özelliklerini ayarlıyoruz. Şimdi yeni nesil bir makinede bu özelliklerin olmasını zaten bekliyoruz. Neden? Özellikle paslanmaz boru kaynaklarında hot start özellikleri, işte elektrodun ilk tutuşturmasını iyileştirmek için kullandığımız bir özellik. Yine arkın kopmasının önüne geçmek için de zaman zaman açtığımız ve ayarladığımız bir özellik hot start ve arc force. Bu özelliğin olması güzel. Benim hoşuma gitti. Yeni nesil bir makinede eğer elektrot makinesi ise bu TIG kaynağı da yapıyorsa bu yöntemi de bu özellikleri de içermeli. Yine selülozikte de aynı şekilde hot start ve arc force özelliği var. Selülozik için ayrı bir mod yapılmış. Biliyorsunuz tutuşma karakteristiği ve yanma karakteristiği daha farklıdır. Yine eğer bir atölyeniz varsa zaman zaman borunun kökünü selülozikle atarsınız. Zaman zaman tikle, zaman zaman bazikle farklı modlar olması elektrot kaynağında güzel. Ayrıca hem selülozik mod için hem normal için VRD diye bir özellik var. Bu nedir? Bu yeni regülasyonlar geliyor. Özellikle maden gibi iş güvenliği gereksiniminin had safhada olduğu yerlerde serbest çalışma geriliminin 12 volta kadar düşürülmesi gereksinimi olan yerler oluyor. Bu özelliği karşılamak için bu bastığınızda bu moda geçiyor. Tabi isterseniz kapatabiliyorsunuz. Sizden böyle bir şey istedikleri zaman aklınızda bulunsun. Bu tip makinalara ihtiyacınız var. Devam etmek gerekirse DC TIG özelliği bizim için önemli bir özellik. Özellikle karbon çelikleri ve paslanmaz çelikte. Şimdi göz attığımızda her şey aynı konvansiyonel bir TIG kaynak makinesiyle. Buradan ekstra olarak pulse modunu açtığımızda üst amperi, alt amperi ve frekansı görüyoruz. Üst amperi ve alt amperi biliyoruz. Burada bizi ilgilendiren frekansın bant genişliği. Hızlıca bir kontrol ettiğimizde buradan ayarlayabiliyorsunuz frekansı.
Bu aralığın 0 ile 2000 arasında değiştiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bu ne manaya geliyor? Frekansı arttırmak, azaltmak, kaynak dikişinin genişliğini ayarlamaya yarar. Ark banyosunun genişliğini kontrol etmemize fayda sağlar. Malzemenin çarpılmasını, deformasyonunu kontrol etmemize fayda sağlar. Bu aralığın 0 ile 2000 arasında olduğunu görüyorsunuz ki bu oldukça geniş bir aralık. Normalde en üst seviye makinalarda bu aralığı 0 ile 500, 600 arasında görürsünüz. Normal modda, doğru akım modunda. Bunun üstüne çok fazla hissedilmez zaten ama burada daha geniş bir bant aralığı verilmiş. Güzel. Tabii kaynak çıktılarını birazdan göreceğiz. Yine alternatif akıma geldiğimizde de ek olarak burada yine frekans ayarı 0 ile 2000 arasında. Onu belirtelim. Alternatif akım frekans pulse, alternatif akımda pulse aldığınız zaman da 0-2000 frekansını alıyorsunuz. Yine aynı şekilde bu parça deformasyonun önüne geçmek için güzel bir genişlik. Alüminyumda da genelde bu bant aralığı 0 ile 200 arasında tercih edilir. Burada daha geniş bir aralık var bizde. İlaveten alternatif akım hertzine bakalım, frekansına bakalım. Burada da 20 ile 150 arası bir alternatif akım bant genişliği, frekans genişliği görüyoruz ki bu da genellikle 0 ile 150, 0 ile 200 arasında verilir. İyi sonuçlarda 80, 130, 140 arasında hemen hemen tüm alüminyumlarda beklenen hertz ayarı yakalanır. Son olarak da balans ayarı. Alternatif akım bir kaynak makinesi varsa elimizde artık balans ayarı olmazsa olmaz diyebiliriz. Ne olduğundan sonra bahsederiz ek bir videoda ama özetle artı kutup ve eksi kutup arasındaki oran diyebiliriz. Bunu artırıp azalttığınız zaman oksit tabakasını daha fazla kırmak veya onun yerine oksit tabakasını kırma gücümüzü azaltıp nüfuziyeti arttırmak gibi etkileri var. Olmazsa olmaz bir özellik. Kağıt üstünde bunun da makinede olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan deneyeceğiz. Aşağı kısımda normal girişlerimiz var. Hemen hemen tüm makinelerde olan bağlantı girişlerini görebiliyoruz. Şimdi burada bir de pedal girişi var. Aslında bazı makinelerde görmediğimiz bir giriş bu. İsa, sen daha önce pedalla kaynak yaptın.
Evet yaptım. Birçok yerde kullandım bunu ama çoğu insan da bunu kullanmıyor. Bilmiyor da ne olduğunu. Ama çok güzel bir özellik.
Hı hı. Orada bir nevi manuel pulse yapıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Zor kaynaklarda.
Tabii yani.
Yani şu şekilde arttırıp azaltıyorsunuz çok ince bir ayar şeklinde.
Tabii canım. Tabii canım. Normal araba gaz pedalının aynısı. Bir anda son dibe kadar gelip ısıtıp malzemeyi hemen tık 40'a çekebilirsiniz.
Bu 40'a çekebiliyorsun.
20'ye belki 10'a çekebilirsiniz.
Onunla ilgili bir içerik yaparız seninle birlikte. Bu makinenin de ayrıca bir pedalı var. İmalatçı tarafından üretilen. Bugün burada incelemeyeceğiz ama onu da belirtelim. Makinede pedal girişi olması güzel bir şey.
Evet.
Bu yeni nesil çıkan bir makine zaten beklediğimiz bir özellik.
Güzel.
Son olarak da burada bir program ayarımız var.
Sıfırdan 100'e kadar gidiyor. Program ayarı olması güzel çünkü bu tarz çok fazla ileri seviye ayarı olan makinalarda bunları hatırlamak zor olabiliyor. Programa geldiğiniz zaman burada atıyorum bir şey değiştirdiniz. 99-100 yaptınız. Bu alternatif akımda hertzinizi 88-90 yaptınız. 10'da bu kayıtlı kalıyor. Bastığınız zaman 11'e artık 10'da o kayıtlı hafızada kalacak. Farklı malzemelerin imalatınızda bu da olmazsa olmaz bir özellik olarak diyebiliriz. Yani tek bir aklımıza gelen husus tabii şimdi bu yeni nesil makinelerde biraz daha dijital, dokunmatik bazılarında LED ekranlar görebiliyoruz. Burada biraz daha konvansiyonel sade bir tasarıma sahip. Gerek hatları itibariyle gerek paneli itibariyle. Bu tabii kaynağa direkt bir etki midir? Hayır değildir ama gördüğümüz itibariyle onu da söyleyelim. Belki ileride o da geliştirilir. Bizim için burada esas olan kaynak performansı. Biz burada ne söylersek söyleyelim. Bir gazaltı kaynağı olsaydı işte tel sürme makarasından bahsederdik, üniteden bahsederdik, giriş çıkışlardan bahsederdik, torcun giriş çıkışından bahsederdik ama tig kaynak makinesinde burada gördüğümüz her şey teoride kalıyor. Şimdi birazdan esas kaynakta yorumlayacağız. Orada sonuçları göreceğiz. Ondan sonra daha net konuşmak faydalı olacaktır. Unutmadan şunu da hatırlatalım. Bu önemli bir not. Şimdi bu makinede belirtilen şu: 170 volta kadar şebeke voltajı düştüğü zaman herhangi bir performans kaybı yaşamıyor. Özellikle biliyorsunuz ülkemizde farklı şartlarda şebeke voltajında düşmeler yaşanabiliyor. Keza jeneratör kullanımında da eski tip jeneratörlerde bu tip kayıplar yaşanabiliyor. Makine 170 volta kadar herhangi bir kayıp yaşamadığı konusunda bir iddiası var. Bunu da belki ilerleyen dönemlerde tekrar ederiz. Son olarak kağıt üstünde, teoride her şey güzel. Özellikler hemen hemen tüm Avrupalı, Amerikalı rakipleriyle kafa kafaya diyebiliriz. Biraz da kaynakta inceleyelim.
1 mm alüminyuma, 5 serisi alüminyuma bir kaynak yapacağız. Elimizde 53-56 telimiz var. Fincanım 5 numara. İğnem 1.6 yeşil tungsten. Şimdi 1 mm kalınlığında 304 malzememize kaynak yapacağız. Elimizde 308 kalite 1.6 telimiz var. 12 numara fincanımız var. Süzgeçli fincan. Jumbo diye geçiyor. Jumbo modeli diye geçiyor. 1.6 kırmızı tungstenimiz var. Bir paslı bir palsız kaynak yapacağız.
Evet İsa Usta, eline sağlık, kaynakları tamamladık.
Ne demek?
Şimdi bir yakın çekimde bir incelemeye çalışalım. 1 milim alüminyum köşe kaynağıyla başlayalım. Şöyle yakın çekimde de bir göstermeye çalışalım. 1 milime ekranda belirttiğimiz parametrelerle bir kaynak yaptık. Nasıldı? Neler söylersin kaynak hakkında?
Kaynağın güzel bir özelliğinden bir tanesi paslı olmasından ötürü oksidasyonu kendim kontrol edebildim. Yani ateş havuzunu kontrol edebildim. Hiçbir zaman malzeme aşırı ısınmadan ötürü ne yukarı ne aşağı, yani köşe kaynağı olduğu için ne sağa ne sola ateş hiç kaçmadı. İstediğim yönde düz bir şekilde ilerledim paslı olduğu için. Bakın burada da gözüküyor zaten, dümdüz çizgiler var.
Isı girdisi çizgisi çok düz zaten.
Evet. Aynı şekilde arkasında da zaten görürsünüz 1 milim malzemede ne göçüklük var, ne kırıklık var, ne herhangi bir zarar var. Bakın tertemiz.
Evet, malzemenin arkasında hiçbir deformasyon yok.
Yani 1 milim malzemede güzel bir...
Keza malzemede hiçbir çarpılma yok. Biz bunu sadece tek bir tarafından fikstürledik. Çarpılmaya biraz daha meyilli olsun diye. Gördüğünüz gibi İsa Usta'nın da bahsettiği, burada biz tabi ayarları biraz üzerinde vakit geçirdik. İşte oksit tabakasını kırabilmek için hangi balans ayarında tutmalıyız? İnce bir kaynak dikişi ayarlayabilmek için nasıl bir frekans ayarı tutturmalıyız? Bunların hepsini burada çalıştık. Ekranda da paylaştık ama sonuçta ortaya çıkan görsel ve sonuç oldukça tatmin edici.
Evet, güzel.
Yani neredeyse bir iki defada parametreyi oturttuktan sonra bu şekilde tamamen homojen, hiçbir deformasyon olmayan bir parçayı rahatlıkla çıkarabildik. Şimdi paslanma üzerinde yaptığımız paslı kaynaktan bahsedelim öncelikle. Şimdi burada paslı bir kaynak yaptık. Hatta İsa, teli de bir tutarsan kaynak dikişinin kalınlığının ne kadar ince olduğu çıksın.
Evet.
Yani neredeyse,
2 mm, 2,5 mm bir kaynak var.
evet, yani telden bir tık daha kalın bir kaynak var burada. Şöyle yandan da göstermeye çalışalım.
Burada hiçbir deformasyon yok.
Evet.
Çarpılma yok.
Yine burada frekans ayarını oldukça yukarı doğru ayarladık.
Parametreleri de paylaşırız. Düşük bir parametre yaptık tabii ki ama pulse'ın da bu deformasyonun önüne geçmekte oldukça büyük bir etkisi var.
Evet.
Şuradan arka tarafını da gösterelim. Evet, burada da parçada herhangi bir deformasyon olmadığını görebiliyorsunuz. Oldukça düzgün bir kaynak dikişi. Bunu tabii yani bu kadar ince yapmamıza çok ihtiyaç olmayabilir. Bu kadar ince parçalar telsiz de birleştirebilir ama biz burada biraz daha şartları zorlamak için bu şekilde ince bir kaynak dikişi elde etmeye çalıştık. Şimdi bir de aynı şekilde bu parametrede, aynı parametrede pulse kullanmadan, yani sanki elimizde konvansiyonel bir kaynak makinesi varmış gibi yaptığımız bir kaynak.
Aynı amper.
Aynı amperde sadece pulse'ı kapattık. Tabii ki İsa Usta ilerleme hızını birazcık eliyle ayarladı. Şimdi dıştan baktığımızda biraz daha kalın bir dikiş görüyoruz. Görsel olarak bir sıkıntı gözükmüyor ama parçanın arkasını çevirdiğimizde bu şekilde bir deformasyonla,
Evet, ısı girdilerini görüyorsunuz zaten.
evet,
Bakın buradan arkaya kadar ısı girdisi olmuş.
karşı karşıya kalıyoruz. Yani tabii ki pulse'ın faydaları, zararları konulu bir içerik yapacağız ama burada da net bir şekilde yeni nesil makinaların pulse konusunda nasıl avantaj sağladığını görebiliyoruz. Ha.
Ayrıca bunda çarpılma da var.
Tabii çok hafif bir,
Kılıçtan gösterirsen kılıçlamadan çok hafif bir, bakın burada bir böyle esneme var bakın gördüğünüz gibi.
evet. Evet, şurada net olarak görebiliyoruz.
Aynı şekilde alt tarafında da var.
Şu şekilde de çok hafif bir esneme görebiliyorsunuz. Tabii burada parametreyi düşürülerek kaynak da yapılabilirdi. Şimdi direkt onu sorabilirsiniz ama biz burada aynı parametrede pulsesız eski nesil bir makine kullandığımızda nasıl bir fark ortaya çıkacak, bunu göstermeye çalıştık. Ortaya çıkan kaynaklar bu şekilde 1 mm paslanmada, paslanmaz ve alüminyumda oldukça başarılı kaynaklar elde ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii ki de parametreleri bulmak burada esas iş, değil mi İsa Usta?
Evet.
Yani.
Evet, onları bulmak ve uygulamak zor oldu bizim için ama oldu yani 2 ya da 3.
Evet.
denememizde oldu.
Aynen.
Başardık yani.
Burada makinenin kapasitesini iyi teyit edebilmek için, yani elinizde bir kaynak makinesi varsa, özellikle TIG'de hazır programlar da olmuyor.
Evet. Ve biz burada 1 milimetrede 1.6 tel kullandık. Şimdi 1 milimetrede daha düşük tel kullanılması lazım. Biz şartları zorlayalım dedik.
Evet, bizim için daha zor bir mücadele oldu bu.
Evet, yani dedi, yani bizi 1.6 ile yapalım, yapabilir miyiz dedik ve o 1.6 kaynak, yani 1 milim üzerine 1.6 kaynak. Yani ters bir işlem yaptık esasında ama güzel bir şey çıktı ortaya.
Neredeyse hiçbir tahribat olmayan, çarpılma olmayan beyaz eşya kaynağı gibi hassas bir kaynak çıkartabildik.
Evet.
Evet İsa Usta, ellerine sağlık. Uzun bir çalışma oldu. Bu tarz uygulamalarda gerçekçi de olmak lazım.
Evet.
Makine ne kadar iyi olursa olsun, Bu hassas parametreleri ayarlamak, bulmak da zaman alabiliyor.
Zor. Evet.
Paylaştığımız parametreleri de kullanabilirsiniz. Şimdi makineyi özetlemek gerekirse bahsettiğimiz gibi %100 yerli malı bir makine.
Evet.
İçindeki komponentler dahil. Bir kere bu bahsettiğimiz gibi servis konusunda, yedek parça konusunda ciddi bir avantaj sağlıyor. Bu kullandığımız bütün ürünlerde böyle.
Evet, doğrudur.
Bunu bir cebe koymak lazım. Şimdi bunun dışında tabii kaynak performansı olarak biz makineyi beğendik.
Doğrudur.
Daha önce de üzerinden geçtik. Arayüz konusunda, ekran konusunda belki daha iyileştirmeler yapılır zaman içerisinde.
Tabii olabilir.
Dijital ekranlar vesaire ama bizi direkt ilgilendiren kısım rakipleriyle kıyasladığınızda %40'a varan bir fiyat avantajı da olduğunu görüyoruz.
Kaynak oldu. İçin.
İnternette yaptığımız araştırmalar, aldığımız teklifler doğrultusunda. Biz kaynak performansı konusunda oldukça uzun da bir vakit geçirdik. Yani 3-4 tam gün neredeyse çalıştık makineyle.
Evet, dörtgen.
Farklı uygulamalarda denedik emin olabilmek için. Bizim için makine oldukça geçer bir performans aldı. Bunun dışında İsa Usta direkt kaynak tarafından yorumları vermeye çalıştı. Kaynak ustasının bakış açısıyla. Biz de nacizane mühendislik bakış açısıyla yorumlamaya çalıştık. Yine sorularınız olursa konu hakkında bize de yazabilirsiniz.
Tabii.
İsa Usta da cevaplar. Biz de cevaplarız.
Cevaplarız.
Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.